Daredevil, en tutarlı şekilde iyi yazılmış süper kahramanlardan biri mi? Çizgi roman ortamı büyük ölçüde süper kahraman türü tarafından sürdürülürken, sayısız sevilen karakter arasında Korkusuz Adam lakaplı Daredevil'ın etkileyici bir tutarlılık sicili bulunuyor. Örneğin, Örümcek Adam veya B. Catman kadar ana akım olmayabilir. Ancak Daredevil on yıllar boyunca bazı mükemmel yazarların kaleminden geçmiştir. Frank Miller, E. N. Nocenti, Brian Bendis, Ed Brubaker, Mark Waid ve son zamanlarda gibi isimler sadece birkaçını oluşturuyor. Hatta Charles Soule gibi karakterin daha zayıf olarak kabul edilen dönemleri bile orta derecede olumlu eleştiriler aldı. Batman, Örümcek Adam gibi karakterler kesinlikle sayısız harika çizgi roman biriktirdiler. Ancak Daredevil en tutarlı şekilde iyi yazılmış süper kahramanlardan biri olarak kabul edilebilir mi? Daredevil'in başarısı, karakterin karmaşık ve zengin hikaye örgülerinden kaynaklanıyor. Özellikle Frank Miller'in katkıları, karakterin karanlık ve derin yönlerini öne çıkararak çizgi roman dünyasında devrim niteliğinde bir etki yarattı. Miller'ın ardından gelen Ann Nocenti, Daredevil'in toplumsal sorunlara olan duyarlılığını artırdı. Brian Bendis ve Ed Brubaker gibi yazarlar ise karakterin suç ve adalet temalarını derinlemesine işlemiştir. Mark Waid, Daredevil'in tonunu biraz hafifleterek daha umut dolu ve neşeli bir yaklaşım sunmuş, Chip Zdarsky ise modern çizgi roman okuyucusuna hitap eden karmaşık hikayelerle karakterin mirasını devam ettirmiştir. Daredevil'in sürekli olarak yüksek kaliteyi koruyan çizgi romanlarının temelinde, yazarların karakterin özünü anlama ve bunu derinlemesine keşfetme yetenekleri yatıyor. Her yazar, Daredevil'i kendi benzersiz tarzıyla yeniden şekillendirirken, karakterin temel özelliklerini korumayı başarmıştır. Bu durum, Daredevil'in sadece bir süper kahraman değil, aynı zamanda okuyucular için derinlemesine bir karakter analizi sunan bir figür olarak algılanmasını sağlamıştır. Kısaca arkadaşlar, Daredevil'in en tutarlı şekilde iyi yazılmış süper kahramanlardan biri olarak kabul edilmesi, onun yıllar boyunca süregelen yüksek kaliteli hikayeleri ve derinlemesine karakter incelemeleriyle desteklenmektedir. Çizgi roman dünyasında Daredevil gibi bir karakterin bu denli tutarlı bir şekilde iyi yazılmış olması, onun benzersiz ve kalıcı bir yer edinmesini sağlamıştır.